Aşkını bir sır gibi senelerce sakladım. Bu şarkının üstüne Phoenix gider. Oo, Legendary Hafız var karşıda. Hadi bakalım, Legendary Hafız'a karşı maç atıyoruz.
Herkese benden çay.
Ben istemem.
Gamze'ye çay yok.
Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin?
Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze.
Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin.
O günler geride kaldı Gamze. Bundan böyle ben de hafızım.
Neredesin Hafızım? Neredesin? Gel. Ya Hafız pusulurum oraya. Sen nasıl hafızsın? Günahkar Hafız ya. Pusmuş orada bekliyor. Tövbe tövbe. Hafızım bu sefer yaktım seni. Gel buraya. Yaktım seni Hafızım. <laughs> Ulan şu hareketi yapmayı çok seviyorum ya. Aa, işaret atacağım diye öldüm ya. Nasıl bir oynayış tarzı oğlum bu? Allah. Beyler beni duyuyorsunuz mu ya? Ne yapıyorsun reis, nasılsın? Hangi silah alayım sence? Oğlum bu daha su tabancası lan. Bakayım. Oğlum o boncuk atıyordur lan. Ha şu eski konuşan oyuncak silahlar var onlardan. Anladım. Şimdi o key'leri ayrı yazarsak gerçekten işimiz rahat eder yani. <laughs> Rüzgar gelsene bir gel. Bu arada sen doğru yazmışsın, ben seni kandırdım biliyorsun değil mi? Gelip Türkçe dersinde de aynısını yapma bak, sıfır alırsın. Ya Hafız sen harbi niye pusuyorsun ya? Yoru ne yapıyorsun Yoru? <laughs> Ne yapıyorsun harbi? Kardeşim sen manyak mısın? İyice deli gibi yaptın kendini ya. Ne diyorsun oğlum, manyak mısın? Telefondan mı yazıyorsun, otomatik mi düzeltti? Hafızım ben de seni arıyordum. Vallahi çıktın karşıma lan. Oy işte bu. Ah be, vuramadık ya. Hafızım Odin yakışmadı. Ah be. <laughs> Aycan'ın Borası versiyon 2 geldi. Serada büyük ihtimal buradaki arkadaş. Kardeşim birbirinizi seviyor olabilirsiniz de niye Valorant'ta nickini böyle bir şey yapıyorsun? Ares ve bu Cross gerçekten bir şeyler anlatıyor yani, konuşuyor şu anda.
Gelsin amına koyayım ya, çok sikimde.
<laughs> Oraya gelseler. Lan. Ne yapıyorsun? Korktum.
Çok iyisiniz be.
Sağ ol kardeşim. Sarhoş kendinde misin kardeşim? Ne içirdiler sana? Aha sarhoş kendine geldi lan. Oğlum bu adam harbi sarhoş gibi oynuyor. Hadi. Bak o adamın pingi var. Adamın pingi çıkıyor.
Ben avradım.
Phantom atayım mı sana, gel. Dur.
Puh, suratını s**eyim senin.
Oğlum bug'a girdik biz, hareket edemiyoruz ya.
Nasıl edemiyoruz?
Basıyorum tuşu hareket etmiyor. Kardeşim köşelere çok geçme.
Bunu niye başına gelmedi?
Oo çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. Hiç yakışıyor mu kardeşim? Pembe Guardian'la kill almaya çalışıyoruz hadi. Birinci kill. İkinci kill. <laughs> Tövbe tövbe. Aşağıdaki fight şey Brawl Stars kavgası herhalde. Brawl Stars chatinde bir gün.
One enemy remaining.
İso sen ne yapıyorsun? Keko oturuş yapmışsın oraya sıçar pozisyonda, affedersiniz de.
Ve hepsi de, hepsi de. Bırakın abi.
Hepsi B ise hepsi gelsin kardeşim.
Bir kişi oyalaması için göndermişler.
<laughs> Adam A'da hamamda. Kerem bekle bekle, o buraya gelecek. Gelmedi Kerem.
Arkamda.
İyi denemeydi. Kerem sen biraz bekle, orada gelecekler. Kerem bir git bak bakayım adamlar gelmiş mi? <laughs>
Çok
Sage kız mısın?
Oo.
Evet. <laughs> Brawl Stars aşk hikayesi burada başladı işte. Kerem'le büyük ihtimal Merve'nin hikayesi.
Drop in a smoke.
<laughs> Dur bakayım. Ama işine yaradı kardeşim. Cover aldı yani. Tabii mermi geçiren bir cover ama.
No peek. Not ready yet. No charges.
Oğlum iki tane ese yedin. Ha öl artık.
One enemy remaining.
Ya bu ne bu ne bu ne? 2 2 2 2 ne oğlum? Şeytan numarası gibi 666 olsa geçmiş olsun yani.
Show me where to go. Wall raised.
Yani bir duvar gerçekten bu kadar işlevsiz kullanılabilir mi? <laughs> Adam bıçağı geliyor bir de. Enti enti. Allah helal olsun, o duvar atmak da zor orada. Onu ayarlayacaksın da falan. Arada boşluk bırakacaksın da. Matematik de gerektiriyor.
Dans etmem gerekiyor oğlum, dans etmem gerekiyor oğlum. Ben seni bilmem, benim Doğru
Hangi haritaydı ya?
Kron Cafe var ya, onun olduğu yer.
Ne var?
Kron Cafe.
Anladım.
Japonya map'i, Japonya map'i.
Bilmiyorum. Hangisiydi ya?
A'da bir yerde anons geçiyor hani. İki tane site var. A var, B var. B'de Heaven var bir tane. Mid'de kutu var.
Şey var mı? Mid'de mi? Onun gibi bir şey
Nasıl anlatabilirim ki daha fazla?
seçmiyorum da bilmiyorum o yüzden.
Aa! Oyunuma ne oldu?
Işınlanma şey var mı? Yok tane.
Yok yok, o bind, o bind.
Aa,
Oyunun bug'a girdi, ne oluyor?
çocuğu split diye harita bu.
Tövbe tövbe. Güzel map bu arada. Map'e sövdü, altı Türk çekti herhalde.
Show me a target. My ult is ready.
Hadi cross'u kapatmadan.
Got three.
One enemy remaining. One enemy remaining.
Got four.
Mermi bitti. Ulan mermi bitmese dürbünden bela atıyorduk. Tam mermimiz bitti. O sırada zaten Neon aç köpek gibi saldırdığı için neyse. Anlık gelen böyle sinir değil mi bu böyle?
You're dead! No distractions.
Gel bakayım.
Love
Hop. İmdadına yetiştim kardeşim, sakin ol.
Show stopping fire. Got one.
Hop. Hayır ya, ona da dönecektim. Zırh alacaktım. Hileyi kapadım bir sonra. <laughs> Hayır, kapamadım. Oğlum nasıl vurduk adamı?
Not enough.
Gerçekten hile sanacaklar şimdi.
One enemy remaining.
My ult is ready.
Spike down A.
No distractions.
Omun ona bıçak atabilir misin? Koşsana üstüne doğru, ben oyalayacağım. Bıçak at, bıçak at, bıçak at. Omun helal.
You didn't see that. Show me a target.
<laughs> Gezginler virüsüyle indir yazmış ne Omen bu arada sevdiğim bir karakterdir. Gerçekten yeri ayrıdır yani Omen'ın. Oyun ilk başladığında çok fazla Phoenix ve Omen oynuyordum. Omen'la böyle kendi kendime taktikler falan yapıyordum. Yani smoke atıp yanından falan pikliyordum ki şu an düşündüğümde de hani mantıklı taktiklermiş ha. Neyse işte Omen'ın hikayesi. Abicim bir durun, bir şey anlatıyorum. Neyse. Viper'la aynı laboratuvarda çalışıyormuş galiba Omen. Sonra bir deney sonucu Omen'a bir şeyler oluyor. Viper da bunu biliyormuş galiba da Omen'a söylememiş.
Biz o hikayeyi kurttan da dinledik. Kırmızı başlıklı kız yapmış.
Reyna niye şut basıyorsun Reyna? Oyun sonu animasyonu bile çıktı. <laughs> Hop.
One Enemy remaining. Last player standing.
Eyvallah.